Herkese merhaba arkadaşlar, ben bukiburti bugün sizlerle beraber gerçekten çok üzücü bir konu konuşacağız. Ama gerçekten çok üzücü. Baştan da gördüğünüz gibi sonoyuncu iflas ediyor. Ama gerçekten ediyor. Şunu şöyle alalım. Şu ortaya toplayayım, hemen konuma başlayacağım. Bu arada artık uzun videolar gelecek böyle. Yani isterseniz eğer. İstemezseniz çekmem. Kanka sen git. Abi arkadaş tanıyor mu? Hayır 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 hayır. Oğlum oğlum sakin sakin. Oğlum o neydi lan öyle? Abi o önceki çocuk ya. Ben bu çocuk şey. Abi sen bana ne bu çocuk bizi tanıyor mu anlamadım. Cansu ama yol yapan diye birisi. Kankam sen gel bakayım bir. Öl lan. Neyse şu adamı öldüreyim başlayayım diyecektim de adam kendini öldürdü. Bir tık deli lan bu onlar. Neyse hemen konuma başlayayım. Arkadaşlar son zamanlarda CraftRise'ın getirdiği yeni özelliklerden görmüşsünüzdür. Yani CraftRise normalde nasıl diyeyim size artı 6000 falan çeken bir sunucu. Normal bir günde artı 1000 falan filan. Abi arkadaş hile sanırım. Abi arkadaş bize dalmıyor. Bu arkadaşla vs atarız. Normal sonoyuncu da gerçekten çok iyi oynanan, çok iyi kitleye sahip bir server. Normalde sonoyuncu bir tık daha CraftRise'den önde oluyor ama her zaman böyle birbirine yaklaşıp uzaklaşıyorlar iki serverda. CraftRise'ın bu aralar yaptığı yenilikler çok güzelleşmeye başladı ve gerçekten kitle sayısı çok arttı. Arkadaşlar VS mi atsak? Öldürürse sıkıntı yok arkadaşlar, atacağım öldürürse de. Fazla iyi değilim zaten, okuldan geri gelmez çektim. Ya herkese niye şey olta makrosu var anlıyorum kanka da. Neyse öldür öldür. Öldür. Ya kanka makro kullanma şu an muteliyim muteliyim. Makro kullanma ya neyse. Şunu vs atak alacak. Abi görüyorsun ya, makro kullanma ya. Kanka kullanma ya abi, atlıyorum ben aşağı, uğraşamam. Neyse ikinci elden devam ederiz. Evet arkadaşlar ikinci elden karşınızdayım hemen. Şuraya toplayayım. Konuma devam edeceğim. Geçenden bilerek atladım. Yani volta makrosu zaten bize habere götürüp götürüp getiriyor oraya. Yani ya söveceğim ama sövmemek de istiyorum bir yandan. Açmayın şu olta makrosunu ya.
Adam saniyede 10.000 kere olta atıyor. Nasıl dur, olta aldık. Lan ateş topunu alayım. Hop şuraya da alayım, hemen başlıyorum anlatmaya. Dediğim gibi normalde craftrise gerçekten çok iyi bir server. Bak. Bak. Bak hayır, atma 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 atma, ne olur ne olur ne olur. Abi canım manım yok, bu ne ya? Hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi craftrise normalde çok iyi bir server. Sonucu daha iyiydi yani ondan ama bu aralar neden bilmiyorum ama craftrise galiba sonuncu. Aa bunlar takım takım, bunlar takım. Evet, ban yediniz bu arada. Ceyhun ve Coins. Bunu izleyen sonuncu yetkilisi falan varsa. Ha, aldım. Ama canım manım hiçbir şeyim yok. Hop şöyle. Ya yapma ya. Sen de mi? Benim blok da yok ki, ben nasıl geleceğim oraya? Evet, bu arkadaş bana nasıl gelecek? Beyler aslında hemen özet geçeyim. Normalde sonucu batmıyor, iflas da etmiyor, hiçbir şey yapmıyor sonucu. Yani ama yani sonucunun şu anda çok güzel bir şey yapması lazım ki eski aktifliğini toplasın. Gerçekten sonucu eskisi gibi aktif bir server değil. CraftRise'ın getirdiği yenilikler olsun. Ya abi git sen ya. Bak bu taktikleri beyler. Atıyorsunuz, çekmeyin geri. Buradan gelirsen atarım bu arada seni, gel. Yani sonuncunun acilen her şeyini güncellemesi lazım. Abi açma şu orta makrosunu ya. Of. Neyse öldür, öldür, öldür kanka, öldür. Lobide anlatırım. Evet arkadaşlar, hemen burada kapanış yapayım. Yani dediğim gibi normalde sonoyuncu Skywars'tan, sonoyuncu pardon, sonoyuncu CraftRise'dan daha çok daha iyi bir server. Fakat eğer böyle yaparsa sonoyuncu, yani yenilik falan getirmezse bu işte craftrise geçecek gibi duruyor. Yani bilmiyorum ama craftrise şu anda GPS limitinden dolayı da oynamayanlar da çok fazla. Yani ne diyeyim ama sonuncunun acilen yenilikler getirmesi lazım. Neyse hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.
Cannot guarantee you're safe.